Herkese selamlar. Yeniden geldim. Bu işi tam olarak çözemedim. Çözemedim derken ben o psikolojiye, o motivasyona sahip olamadım. Yani ben böyle düzenli gideyim, video çekeyim falan. Ya kamerayı alıyorum, şarjı bitmiş oluyor, bilmem ne oluyor. Onu alıyorum, şarja takıyorum, çıkasım gelmiyor. Böyle saçma sapan bir şey oldu. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor ya son videodan beri? Ee, bir tane videom zaten çok güzel tuttu. Yani bana göre çok güzel tuttu. Ee, vitesli motor nasıl kullanılır olarak geçen. Bana göre çok güzel tuttu. Ve ben kendime göre bunu bir başarı sayıyorum. Ha tabii ki videonun konsepti, yani sonuçta öğretici bir video. Ee, kimse ben olduğum için değil, motoru kullanmak için izliyor. Ama zaten YouTube tam olarak böyle bir yer. Yani insanlara bir content sunmak gerekiyor. Ve benim size sunabilecek bir contentim yok. Yani sadece şöyle motorla gitmenin ne kadar eğlenceli bir contenti olabilir. Sizin için makas atayım, aralara gireyim falan diyeceğim ama yani onu da yapmak istemiyorum. Kötü örnek. <laughs> Çünkü bakıyorum mesela önüme çıkan shortslara veya işte Instagram'da denk geliyorum. <coughs> En büyük sıkıntı, kaskımın içinde ağzıma tüy girdi. Nasıl oldu bu ya? <clears throat> Instagram'da, YouTube'da vesaire karşıma çıkıyor. Çıkıyor da ya bu grubun çoğunluğunu oluşturan trafik katliamı, trafik canavarlığı, ayna kırmak, ee, öndeki arabaya salça olmak, yüz metre ileride önüne araç çıkınca kornaya abanıp peşine takılmak falan, yani hani ya trafikteyiz abi, olur böyle şeyler. Yani ben bunları bu şekilde bir roleplay haline getirmezsem nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Burası biraz benim hobi kanalım gibi olacak. Konumuz ne? Konumuz aslında yok. Şöyle yok, şöyle var. Çok kısa. Şimdi birisi bana e, bir önceki videomun, bir değil iki önceki videomun altına şöyle bir yorum yaptırmıştı. E, motosikleti hangi devirlerde kullanırsak motosikletimiz için daha verimli olur gibi bir yorumdu sanırım. Şu an hatırlamıyorum. Ya ona cevap olarak şöyle bir cevap vereceğim. Ee, orada YouTube'da yorumun altına yazdım. Fakat bu merak edilen bir şeyse oradan birileri gidip yorumun altından bunu bulmaya e, çalışmaz diye düşünüyorum. Çünkü biz hap bilgi e, seven insan, top diye verilmesi lazım. Ben hemen öyle bir bilgi vereyim. Şimdi motosikletimizde Redline bölümü var. Burada Redline'ı. Ve Redline'ın yanında da e, birazcık daha üstünde kesicimiz bulunmakta. Şimdi motosiklette biliyoruz ki redline, yani kırmızı, normalde beyaz giderken orada kırmızı bir alanın olması bize aslında bir işaret. Yani diyor ki motorun diyor e, gösterebileceği kapasitenin maksimumuna yaklaşmış durumda diyor. Normal şartlarda bu motorlar tasarlanırken mühendisler ne yapıyor? Mühendisler gidiyor, örnek veriyorum on bin sekiz yüz devir çevirebilir bu motor. Evet, yapmışlar hesaplarını, denemişler, on bin sekiz yüz devir çevirtmişler. Belli bir sürede bunun testini yapmışlar. Tamam diyor, on bin sekiz yüz devire dayandı motor. Ama ve lakin on bin sekiz yüz devirden değil de mesela on bin dokuz yüz devire çıktığında kılcal taş, çatlaklar ve benzeri oluşmaya başladı. Ya böyle bir durumda ne yapıyor hemen? Ee, mühendis diyor ki tamam diyor, bu motorun sınırı on üç bin sekiz yüzmüş kardeşim. O zaman diyor biz bu motoru on üç bin beş yüzde limitleyelim. on üç bin beş yüzün üzerine çıkmasın. Ha, koydular mı oraya on üç bin beş yüzü? Bir sıkıntı yok.
on üç bin beş yüz koy-, koyuldu. Motorumuz on üç bin beş yüzde kesiciye giriyor olsun. Fakat bu demek değil ki motorumuz on üç bin beş yüzde sorunsuz bir şekilde çalışabilir. Neden? Nasıl? Niçin? Şimdi bu konuya gelelim. Motorumuzun çevirmiş olduğu devir on üç bin beş yüz, yani kesici devre. Buna ek olarak bu adamlar gidip, örnek veriyorum, on bir bin yedi yüz elliye veya on iki bine de bir redline çizgisi koyuyor. Şimdi on üç bin beş yüz devir demiştik. on üç bin beş yüz devirde bu motor aslında kesiciye giriyordu. Ne yapmışlardı? on bir bin yedi yüz elliye bu adamlar gidip bir tane redline çizgisi koymuştu. Redline demek sorunlu, e, sorun çıkartabilecek ve motorunun riskli bölgesi olarak geçen bir bölüm. Seviyoruz, sonu zorlamayı seviyoruz, motoru seviyoruz. Evet, yani düşük kilometreli motorlarda bu bir sıkıntı oluşturmuyor. Aslında yüksek kilometreli motorlarda oluşturmuyor. Fakat şöyle bir durum var. Motorda bloklarımız döküm usulü yapılıyor. Döküm usulü yapılan motorların metal dökümcülüğüyle uğraşanlar beni çok daha e, iyi takip edeceklerdir veya bu konuda farklı yorumlar olacaktır mutlaka. Eğer denk gelirse bu videonun altına da bir yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi bu döküm anında e, ortam sıcaklığı, ortamdaki oksijen miktarı, ortamdaki işte gaz oranı bilmem ne falan gibi birçok farklı parametre var. Bu tarz parametreler işin içine girdiğinde motor bloğunun dayanıklılığıyla ilgili bazı şüpheler uyanmaya başlıyor. Şüphelerden kastım şöyle. Şimdi bizim motorumuz normal şartlarda motor bloğu belirli bir standarda göre yapılıyor. Evet, bir sıkıntı yok. Ama işte her motorun e, dayanım standardı farklılaşıyor. Mesela sizin aldığınız sıfır kilometre bayiden aynı seri birbirinin ardı ardına üretilmiş bir motor bloğunun biri e, kesicide veya redline çizgisinin üzerinde diyelim. Redline çizgisinin üzerinde yüz bin kilometre devirebilir. Ama sizin motorunuz e, on bin kilometrede kendini salabilir. Bu neyden kaynaklı oluyor? İşte burada metal yorgunluğunun ne kadar devreye girebileceği, yapılırken o alüminyum bloğun ne kadar iyi kavrayabildiği, birbirindeki atomların birbirini kavramasından bahsediyorum. Atomların ne kadar iyi birbirini kavrayabildiği gibi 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 farklı parametreler var. Bu parametrelere göre motor dayanımları motorun atom, atomik yapısıyla alakalı. Bu bizimle alakalı veya mühendislikle alakalı veya yapımla alakalı farklı bir şey değil. Ha, burada köpek de bizi kol şey yapsa ne gülerim ha. Neyse, şey yapmadı. Şuradan sola doğru şöyle çıkalım. Bu yüzden motorların belirli bir ömrü, belirli bir dayanımı oluyor. Fakat biz bu dayanım süresini olabildiğince uzatmak istiyoruz. Metal yorgunluğundan kurtulmak istiyoruz. Biz e, motorumuzu uzun vade kullanmak istiyoruz. Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda yapmamız gereken şey, e, motorun en ideal kullanımından bahsediyorum. Motorumuzun redline çizgisinin olduğu deviri ikiye bölmek. Daha sonrasında bu elde ettiğimiz sonucun yüzde otuz üstü yüzde on altında motoru uzun aralıklarla, uzun yol seyahatlerinde kullanmak motorumuzun ömrü açısından bize daha büyük bir avantaj sağlar. Evet, bak burada hemfikir olalım. Sağlar. Şimdi bazıları diyecek ki Ee, ama işte motorun açılması lazım, motor sağırlaşır ve benzeri. Evet, motorun da açılması lazım. Bu yüzden motorumuzun bakımlarını düzenli olarak yaptırıyorsak, yağ değişimi vesaire noktalarında bir sıkıntı e, yaratmıyorsak motorumuza. O yüzden ara ara motorun redline'ının üzerinde, yani maksimum devirinde kesiciye sokarak motor açma yapmak, motorun sıcaklığını ve enjektörlerin çalışabileceği enjeksiyon kapasitesinin maksimumuna ulaşarak oluşabilecek mikro düzeydeki tıkanıklıkları açtırmak motorun ömrü açısından bize çok daha büyük bir avantaj sağlar mı? Evet, sağlar. Bunu sık mı yapmalıyız? Hayır, yapmamalıyız. Öyle olduğu için motoru ben uzun süre kullanacağım. Ee, yıllarca gitsin, minimum masraf çıkarsın, minimum başım ağrısın diyorsanız ve çok şanssız değilseniz, motor bloğunuzda kronik gözle görülmeyen ancak mikroskop altında incelenebilen çatlaklar yoksa, ki bu tamamen nasiptir. Bu araba, araç motorunda da başınıza gelebilir. O zaman uzun bir süre kullanırsınız. Ama ve lakin benimki gibi böyle tatlı küçük minnoş motorlarda bunları bu şekilde devir e, aralığında kullanmak bizim için biraz zor. Neden? Çünkü dokuz bin beş yüz devirin üzerinde, e, ya dokuz bin beş yüzde de diyelim, redline çizgimiz var. Redline çizgimizi ikiye bölüyorum ben. ikiye böldüm, dört bin yedi yüz elli yapar. dört bin yedi yüz elli yüzde otuz üstü yüzde on altında kullanırsam ben bu motoru altı bin beş yüz devir falan öyle çok geçmemem lazım bu kullanım şartına göre. Ya uzun yolda evet mantıklı olabilir. Mesela örnek veriyorum. Zaten uzun yol için benim motorum altı bin beş yüz devirde seksen iki kilometre çeviriyor. seksen iki kilometre hızla gidiyor. E, okey, tamam, bu olabilir. Ama bu şekilde de kullanmak biraz önce gördüğünüz gibi, yani otoyollarda, e, şehirler arası yollarda artık e, kamyonlar ve benzeri yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, bazı yerlerde yüz kırk, yüz elli yardırarak geliyorlar. E, o yüzden ister istemez motoru yeri geldiğinde zorlamanız da gerekiyor. Yani dediğim gibi anlık zorlamalarda sıkıntı yok demektir. Evet, geçelim bir sonraki konuya. Bir sonraki konumuz aslında ilk konumuz. İlk konuda videoya girerken ben şunu söyledim. Dedim ki içerik bulamıyorum. Arkadaşlar içerik bulamıyorum. Ya sizle bir sohbet etmek istiyorum, bir şeyler yapmak istiyorum, içerik bulamıyorum. Lütfen içerik önerisi olan varsa aranızda e, aşağıya bir küçücük e, yorum bırakıversin. E, mantıklı bir içerikse, güzelse, ilgi çekebilirse E, yaparız, gideriz, geliriz. E, ben Bursa'da yaşıyorum. Belki başka şehirlerden Bursa'yı merak eden insanlar olabilir. Hem motor sevdalısı hem Bursa'yı merak eden. Onlar bana şuraya gitmek istiyoruz, şunu yapmak istiyoruz, şurayı görmek istiyoruz gibi söylerse onları da yaparız. Gezeriz ya, sıkıntı yok. Size böyle hap, kısa, tatlış, minnoş bir video e, çekmek istedim. Dakikasını bilmiyorum kaç dakika olacak. beş dakika mı, yedi dakika mı, on dakika mı? Ee, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Böyle küçük küçük bilgiler varsa sormak istediğiniz yorum olarak sorabilirsiniz. Yorum olarak cevaplarım. Daha sonrasında bunun bir content haline gelebileceğini düşündüğüm sorularsa bununla ilgili de video çekebilirim. Ee, cevaplayabilirim. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Benim de bilmediğim birçok şey var. Ee, siz de bana farklı konularda bilgi verebilirsiniz. Bilgiye her zaman açığım ve açığım. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.